Alanyaspor karşısında alınan galibiyet sadece puan tablosunu değil, Fenerbahçe'nin iç dinamiklerini de yeniden tartışmaya açtı. Maçta iki gol atan Talisca'nın performansı üzerinden yürüyen yorumlarda, transfer kararının perde arkası öne çıktı. Alanyaspor deplasmanında üç ila ikilik kritik galibiyet, Süper Lig'in on sekiz haftasında Fenerbahçe, Alanya Oba Stadında Alanyaspor'a konuk oldu. Sarı lacivertliler, maç içinde iki kez geriye düşmesine rağmen sahadan üç ila iki galip ayrıldı. Ev sahibi ekip üçte Hadergjonaj ve yirmi yedide Meikauta ile skor üstünlüğünü alırken, Fenerbahçe'nin gollerini dokuz ve yetmiş sekizde Anderson Talisca ile elli ikide Musaba kaydetti. Bu sonuçla Fenerbahçe puanını kırk ikiye yükseltirken, lider Galatasaray ile arasındaki puan farkını bire indirdi. İki golle sahneye çıktı. Maçın en çok konuşulan ismi Anderson Talisca oldu. Özellikle skor dezavantajında takımın reaksiyon üretmesinde belirleyici rol oynayan Talisca, attığı iki golle galibiyetin ana figürlerinden biri haline geldi. Tribün ve ekran başındaki Fenerbahçe taraftarında da, transferin karşılığı alındı, yorumları güçlendi. Sinan Engin'den Acun Ilıcalı'ya özel tebrik, karşılaşmayı Beyaz Futbol'da değerlendiren Sinan Engin, transferin mimarı olarak Acun Ilıcalı'yı işaret etti. Engin, Talisca'nın kadroya katılmasını, başarı olarak yorumlarken, bu hamlenin teknik direktör Domenico Mourinho'nun yaklaşımına rağmen yapıldığını ileri sürdü. Engin'in açıklaması gündem yarattı. Acun Ilıcalı, Mourinho'ya rağmen Talisca'yı aldı. Tırnak işareti.